Dünyanın teknoloji devlerinden Microsoft'tan çok dikkat çeken bir açıklama geldi. Şirket, Türkiye'deki insanları takip eden casus bir yazılımı engellediklerini açıkladı. Casus yazılımın da İsrail'de geliştirildiği bildirildi. Konuyu uzmanından dinleyeceğiz. Doçent Doktor Ali Murat Kırık canlı yayın konuğumuz. Sayın Kırık merhabalar.
Merhaba Büşra Hanım, iyi yayınlar efendim.
Çok teşekkürler. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu bu kadar kolay mı? Bir güvenlik zafiyeti mi var? Nasıl hedef alınıyor bu casus yazılımlar? Nasıl geliştiriliyor? Başka sitelerin ardına mı saklanıyorlar? Nasıl yapılıyor?
Evet, şimdi Büşra Hanım biliyorsunuz artık e, çağımız dijital çağ ve siber savaşlar giderek artmaya başladı. Ülkeler birbirlerinin ne yaptığını, ne ettiğini sanal ortamdan öğrenmeye çalışıyorlar. Çünkü dijital ortamda da çok yoğun bir istihbarat söz konusu ve özellikle e, hack grupları bu tarz olaylarla, işte kişilerle ya da devletlerle bir araya geliyorlar, çalışıyorlar ve oluşturmuş oldukları casus yazılımları özellikle hedefli olarak kullanıcılara gönderiyorlar. Kimler oluyor onlar? Daha çok işte farklı ülkelerin siyasetçileri oluyor efendim, akademisyenleri oluyor, gazetecileri oluyor. Çünkü biliyorsunuz siyasetçiler, gazeteciler, işte akademisyenler daha çok bilgiye, daha çok veriye sahip kesim olarak karşımıza çıkıyor. Bunu dediğiniz gibi Microsoft ve işte e, Toronto Üniversitesi'nde kurulu Citizen Lab ile birlikte çalıştırılarak tespit edildi. Bu İsrail hacker grubu ki Candiru dahil olmak üzere farklı isimlerle bu biliniyor ve e, bu daha çok devletlerle çalışıyor ve Büşra Hanım oluşturmuş olduğu bu casus yazılımı hedefli olarak kişilere gönderiyorlar ve böylelikle kişisel veriler ele geçirilmiş oluyor. Nasıl oluyor bunlar? Siz de az önce biraz değindiniz aslında nasıl bu casus yazılımı yükleniyor. Bu işte Uluslararası Af Örgütü gibi Black Lives Matter, işte siyah yaşam önemlidir ya da işte çok önemli yayın kuruluşlarının, devletlerin resmi organlarının birebir taklitleri sızdırılıyor, e-postalara gönderiliyor ya da o siteler üzerinden e, ve gönderilen veriler aracılığıyla ele geçiriliyor. Bunun belli bir bedeli de var efendim. on altı milyon euroya on cihaza siz bu yazılımı gönderebilme şansına sahip oluyorsunuz ve beş buçuk milyon euro ekstra da para vererek beş farklı ülkede yirmi beş cihaza gönderebiliyorsunuz. A- aynı şekilde bu mobil cihazlar, bilgisayarlardaki bulut depolama sistemleri de hedef alınmış oluyor. E, günümüzde dijital ortamda yüzde yüz güven söz konusu değil. Çok kolay e, ve dediğim gibi çok rahat bir şekilde sızılabiliyor. E, ve bu şekilde de gerçekleştirilerek devletlerin özel istihbarati kaynakları ele geçirilmiş oluyor. E, bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne de baktığınızda bütün verilerimiz aslında E-Devlet üzerinde. Düşünebiliyor musunuz? E-Devlet bir hacklendiğinde, ele geçirildiğinde bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının seksen dört buçuk milyonluk vatandaşın bütün verileri karşı tarafa geçmiş oluyor. Çok yüksek yatırımlar gerçekleştiriliyor dünyadaki bu siber güvenlik alanında. Dolayısıyla Büşra Hanım, bu son derece önemli. Özellikle yazılımlarımızı güncel tutmamız, güncelleme yapmamız, resmi olmayan illegal yollarla elde ettiğimiz bu tarz işletim sistemleri ve yazılımları hiçbir şekilde kullanmamamız, güvenilir antivirüsler kullanmamız ama antivirüs yazılımı almak da yeterli değil. Bunların da güncellemelerini almamız önemli.
Çünkü Ermenistan gibi, İran gibi, Filistin gibi, özellikle Türkiye gibi daha çok Orta Doğu'da da ön planda yer alan, Orta Doğu'nun nabzını tutan ülkelere bu saldırıların gerçekleştiğini görüyoruz. Burada tabii ki farklı bir noktayı değerlendirmemiz gerekir. Neden bu ülkeler hedefleniyor? Çünkü efendim bu ülkeler üzerinde özellikle Orta Doğu'da gelişmiş ülkelerin çok büyük planları söz konusu, stratejik planları söz konusu. Buradaki akış, buradaki siyasi yönelim, buradaki düşünsel yapıyı tespit ederek ona göre strateji ve plan geliştirmeye çalışıyor. Bilakis devletler bu e, casus yazılımları e, alıyorlar, satın alıyorlar ve hack gruplarıyla artık e, devletlerin resmi kademeleri çalışıyor. Bu çok son derece önemli. Zaten bu yapılan araştırma da bunu gösteriyor. Zaten gelecekte artık siber savaşlar üzerine kurulu bir siyaset, bir yapı söz konusu Büşra Hanım. E, bu noktada şunu belki ifade etmemiz gerekir. Ülkelerin mutlaka yerli milli teknolojileri, bu Türkiye açısından son derece önemli. Çünkü Türkiye gerçekten dijital medyayı, teknolojiyi son derece yoğun kullanan bir ülke. Ama sizin kullandığınız yazılımlar, işletim sistemleri yabancı menşeli olursa e, biliyorsunuz bu veriler bir şekilde, hatta bazıları ücretsiz bir şekilde size sunuluyor. Bu veriler ne oluyor? Merkeze gönderilmiş oluyor efendim. Yani bu gücü elinde bulunduran, bu teknolojiyi üreten, bu yazılımı geliştiren merkeze aktarılmış oluyor. Sürekli biliyorsunuz yayınlarımızda da konuşuyoruz. C N N Türk'teki yayınlarımızda da konuşuyoruz. İşte WhatsApp'ta farklı skandallar oluyor. Sosyal paylaşım ağlarında, TikTok'ta biliyorsunuz kişisel veri ihlalleri söz konusu olmaya başladı. Dijital mecrada istihbarat toplamak son derece kolay ama dediğim gibi bunları yerli milli yazılımlarla eğer entegre edemezsek, bu Türkiye açısından son derece önemli. Hakikaten bu tarz skandallarla çok fazla karşı karşıya kalacağız diye düşünüyorum ben Büşra Hanım.
Sayın Kırık, şimdi şunu da sormak istiyorum. Son olarak kısacık sizden bir yanıt rica edeceğim. Şimdi casus yazılımı İsrail'de geliştirildiği bildirildi bu olayda.
Buyurun.
Microsoft engelledik de dedi. Türkiye hukuki bir adım atabilir mi bunun karşılığında, yoksa bu böyle kalıyor mu?
Yok, yok kesinlikle kalmaz. Yani Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu var. Bununla ilgili zaten resmi çalışmalar başlatılmıştır. Bunların tespiti gerçekleştirilmiştir. Yani hangi kime gönderildi, hangi gazeteciye gönderildi, hangi siyasetçinin akıllı telefonunda ya da tabletinde bu çıktı. Mutlaka bunun e, yasal bir yaptırımı söz konusu. Ama siz de takdir edersiniz ki karşımızdaki illegal bir e, örgüt, bir nevi siber örgütten bahsediyoruz. Dolayısıyla e, sanal ortamda çok farklı siber örgütlerin var olduğunu görüyoruz. Bunların tespiti, bunların ortaya çıkışı çok zor. Zaten şunu da demiyor. E, devletler de bunu sahiplenmiyorlar. Yani mesela biz şimdi bu şirketin İsrail merkezli bir e, şirket olduğunu biliyoruz. Casusluk firması olduğunu biliyoruz ama bunun tespiti, bunun ortaya konabilmesi oldukça zor oluyor Büşra Hanım. Bizim bireysel olarak bu noktada önlemler almamız, devlet olarak, vatandaşlar olarak önlem almamız gerekiyor. Vatandaşlar da hedeflenebiliyor. Şimdi burada sadece devletleri konuştuk ama siz vatandaş Büşra Arslantaş olarak da farklı bir kişi tarafından, sizin bir rakibiniz tarafından e, bir siber e, casusluk ekibine isminiz verilebiliyor ve hedefli olarak oltalama saldırılarına, e-posta saldırılarına maruz kalabiliyorsunuz. E, bu dönemde dediğim gibi Mutlaka antivirüs yazılımlarımızı güncel tutmak ve bilmediğimiz uygulamaları da telefonumuza indirmemek bu noktada korunmak adına çok büyük önem arz ediyor efendim.
Sayın Kırık, çok teşekkürler. Evet, Ali Murat Kırık'la konuştuk bu olayın detaylarını. Şimdi devam edelim. doksanlı yıllara damga vuran